Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sabah bir şaka yapacağım arkadaşlar. Şimdi bugün ne yapacağım arkadaşlar şakam? Efsane bir şaka yapacağım arkadaşlar. Babam şimdi bakkala gitti ve bakkala geldi. Ona öyle bir şaka yapacağım ki var ya. Ödüm patlayacak. O zaman şimdi videoya başlayalım. Evet arkadaşlar, gerekli malzemeler bir tane kürdan. Niye? Çünkü balon patlatacağım. Evet, şimdi bir balon alıp da geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi babamın gelmeni bekliyorum. Babam geldiğinde şakaya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, şakası yapacağım. Babama diyeceğim ki baba kulağını getir. Kulağın önünde balon patlatacağım. Bu videoyu daha çok gelmeni istiyorsanız kanalıma abone olup like atın. Bir de yorumlara ne video istediğinizi yazın. Ben de yaparım. İstediklerinizi en iyilerini seçip yaparım arkadaşlar. Hemen yorumlara yazın. Bir dakikada da videoyu durdururum. Ben hatta kendimi bir dakika donduruyorum. Bastınız mı? Tamam o zaman videoya devam o zaman bastığınıza göre. Evet, şimdi babamın gelmeni bekliyorum. O zaman videoyu durduruyorum. Görüşürüz babam geldiğinde. Evet arkadaşlar, balonumu da getirdim. Şöyle gördüğünüz gibi balon. Çok güzel bir balon. Bunu patlatacağım şimdi ama babam geldiğinde. O zaman babamın gelmeni bekleyelim. Ben de kamerayı ayarlayayım burada bana kadar.
Söyle abi.
Baba bir dursana, gel buraya.
Evet. Oh.
Evet arkadaşlar, bugünkü video bu kadar. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, takipte kalın. Bay bay.